Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, dört Şubat Cumartesi İstanbul yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim. Çalışmalarını bitirdik. Sizlerin karşısına geçtik. Herkese bol şanslar diliyorum sevgili dostlar. Videomun altında beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Evet, İstanbul'da da dokuz koşulu bir programımız var. Adana koşularını yorumladım. İstanbul'da da aynı şekilde dokuz koşulu iki altılı bir programımız var. Zevkli bir program. Herkese bol şanslar. Evet, birinci koşu üç yaşlı İngilizlerin bir maiden koşusu. bin dört yüz metre sentetik kuma çıkacaklar. on bir safkanımız yer alacak. Evet, ilk startında üç nolu safkanımız Halis Karataş'ta, yani kısa mesafe diyeceğim. Yani şöyle bin dört yüzde yine aynı mesafesini, ideal mesafesinde koşuyor. İkinci kez yani çıktı, hatta iki üç boyla geç adapte oldu yarışa. Sonradan viraj döndükten son dört yüzde sekizincilikteydi. Yani siyah bir tay gerçekten eşkal olarak çok hoşuma gitti. Sonlarda geldi, çok güzel akışlarla geldi ama maalesef ikincilikten öteye gidemedi. Yarın e, iyi bir çıkış yaptığı takdirde, yani e, çıkışını geç almadığı takdirde yani kazanmanın çok çok güçlü bir aday olduğunu görüyorum. İlk tercihim üç nolu safkanımız. Şimdi dört nolu safkanımıza geldiğimiz zaman şimdi Özcan Yıldırım'la tercihlendim, tercihlenmiş. Aynı koçta beraber start almışlardı. On da geldi, sprint atarak geçmişti. Ee, ben burada onun yanına bir tane isim önereceğim. O da Altınoğlu e, Forever Abba Saadettin Boyraz'la. E, o da son koşunu Saadettin Boyraz'la önlerde yarışı kabullendi. Geldi ama burun buruna yani giden mücadelede son anda fotoda sekiz nolu safkanımız kazanmıştı o gün için. E, yarışı o da bir e, ikincilikte tamamladı. Saadettin Boyraz'la ayağına seri çıktı. Yani kendini hep ikincilikte takip etti. Yani yarışı. E, sonra bir ara bir liderliği aldı ama yakalandı. E, yarın ben e, üç ve altının arasında zevkli bir mücadele birinciliği belirleyeceğini düşünüyorum. üç altı benim tercihim. Tabii ki dört nolu safkanımız Özcan Yıldırım tercihine. O da önlerde kaçırma bekleme yarışı yapıyor. Çünkü Özcan da sprinti çok güzel ayarlıyor gerçekten sevgili dostlar. Yani dörde tercih yapabilirsiniz ama ben üç dört pardon üç altı yeterli gibi gördüm. Üçüncü bir tercih olarak da dörde tercih yapabilirsiniz. Size bırakırım. Benim kuponumda üç altı yeterli olacak.
Evet, ikinci koşumuz dört ve yukarı Arapların şart dört mücadelesi bin beş yüz metre sentetik kuma çıkacaklar. Evet, burada da sekiz safkanımız yer alacak. Evet, benim burada ilk tercihim Özgün Stone olacak. Görkem Özçelik'le start alacak. İlk defa yaptığı son koşusunda biliyorsunuz İstanbul'da grup üçü kazandı. iki binde, arkasından grup ikide bin beş yüzde bu mücadele içerisinde maalesef pistten bir üçüncülükle ayrıldı Gökhan Kocakaya'yla. Yarın e, iyi bir grup bulduğunu düşünüyorum. iki yüz otuz günlük bir ara çalışmalarına da baktım. Gayet başarılı buldum. E, yani dişlik yarışı yapıp koşuyu kazanabilir. Tabii ki aradan etkilenmezse. O yüzden yanında ben bir iki safkan da önereceğim. dört benim ilk tercihim. İkinci atım yedi nolu safkanımız, o da Adem Aslan'la start alacak. Yaptığı iki koşusunda da pistten ikincilikle ayrıldı. bin beş yüzde bu mesafede e, buna ciddi rakip olacaktır. yediyi de es geçmeyeceğim. Ve de bir nolu feda edeceğim. Halis Karataş'lı, o da yaptığı son koşusunu bin üç yüzde şartlı üçü iyi bir koşu çıkarttı. Eren Aktuğ'la start almış. Şimdi Halis Karataş'ı görüyoruz üstünde. Etkili bir koşu gelecektir. dört, yedi, bir benim bu koşudaki sıralamam bu şekilde oluştu. Evet, üçüncü koşumuz üç yaşlı İngilizler handikap on beş, iki bin metre sentetik kumda start alacak. beş safkanımız yer alacak. Evet, koşuya döndüğümüz zaman yani e, burada yaptığı son e, long star'dan bahsedelim. bin beş yüzde iyi bir koşu çıkarttı. Hatta e, yarışı e, çıkışta birazcık e, adapte e, sorunu yaşadı. üç dört boy geç çıkmıştı Gökhan Kocakay'la ama sonunu iyi bitirdi. Şimdi Ayhan Kurşun'a teslim edilen safkanımız. E, ben uzayan mesafede Long Star'dan etkili bir performans gelecektir. iki nolu safkanımız benim ilk tercihim. Sonradan bir nolu safkanımız Mehmet Kaya'yla o da dörtte bir yaptılar. Son e, koşusunda üçüncülükte ayrıldı. Pistten iki binde bu mesafede şart dördü e, şart dörtte bir mücadele vardı. E, ben e, biri de kesinlikle ihmal etmeyeceğim. Mehmet Kaya'yla etkili koşmasını bekliyorum ve de Vespu, Vaspurakan Mustafa Çiçek'le e, bu safkana da dikkat diyeceğim. Son yaptığı koşusunda e, çok güzel bir e, koşu sergiledi. İkincilikte ayrılmıştı. O gün için e, dört nolu safkanımız kazanmıştı. Ali Yıldız'la e, o da iki binde kazanmıştı. Ben onu geri planda bıraktım. Çünkü burada iki nolu Long Star, bir nolu safkanımız çok güçlü orijinlere sahip. E, iki bir üç ben yeterli olacağını düşünüyorum üçüncü koşuda. yedi plasa için iki nolu Long Star'ı banko tercih yapabiliriz. Ben banko olarak değerlendireceğim ama sıralamam altılı ganyanımızın üçüncü ayında iki, bir ve üç şeklinde oluştu. Evet, dördüncü koşu ikinci altılı ganyanımız burada start alacak. Evet, ilk yarışlarında güzel ikincilikler, üçüncülükler hanesine yazdıran safkanlarımız var. E, birazcık e, şey zor gibi gördüm ben bu koşu sevgili dostlar. Yani burada e, dört ata kadar anca indirebildim. on iki safkanımız yer alacak. Buradaki ilk tercihim iki nolu safkanımızı yarış tecrübesinde üst üste yaptı İstanbul'da harika koşular çıkarttı. Halis Karataş'la ikinci kez buluşuyor. Son ikincilik tatminkardı. Ondan önce koşuları da çok başarılıydı. Yani burada büyük ihtimalle yarın sürdürek favori çıkma hak ediyor. İki ilk tercihim. İkinci atım beş nolu safkanımız. O da ilk startında şartlı bir de çok başarılı bir koşu çıkarttı Akın Sözen'le. Ama Özen Yıldırım bindiği Alpay'a yapacak bir şey yoktu. O gün çok formda olan bir safkanımızı kazanmıştı. Arkasında Akın'la güzel bir ikinci elde eden şimdi Mehmet Kaya ile teslim edilen beşi de es geçmeyeceğiz. Sonradan üç nolu safkanımız Erhan Aktuğ'la, o da ilk startına bir üçüncülük bin beş yüzde etkili koşacaktır. Yine Erhan Aktuğ üstünde görüyoruz. Ve de son olarak da dört nolu safkanımız ilk çim yarışı bir üçüncülük doksan günlük ara çalışmaları gayet başarılı buldum ben. Görkem Özçelik'le start almış. Yine Görkem'le yola devam dediler. dördü es geçmeyeceğim. Yani buradaki sıralamam iki, beş, üç, dört şeklinde oluşan bir sıralamam oldu. İkinci altılı ganyanımızın başlangıç ayında. Evet, beşinci koşumuz dört ve Kore İngilizler handikap on yedi bir mücadele. yedi safkanımız yer alacak. bin iki yüz metre sentetik kuma çıkacaklar. Evet, burada ben e, banko olarak değerlendireceğim. Tabii ki burada beş nolu Riveri, e, yani yüz on beş günlük bir ara var. E, çalışmaları gayet iyi buldum ama e, yani çıkıp liderliği de isteyecektir. Ama burada ben e, yabana atılmayacak. Yarın da çünkü Riveri'nin arkasına yapışacaktır. Onu e, rahatsız edecektir mutlaka. Bakalım Ribéry nasıl koşacaktır. E, ama grup onun için onun, onun için uygun gibi görmedim ben sevgili dostlar. Burada son yaptığı koşularında bin dört yüz ve bin beş yüzü kazanan e, bir nolu safkanımız Cemal Tun'la ben e, yani burada banko değerlendireceğim. Bunun ciddi rakibi var. O da iki nolu safkanın bir türlü ayrı iki mi bir mi bir mi iki mi iki safkanla mı geçeyim diye düşündüm ama sonra bir nolu safkanımızdan e, yana kullanacağım. E, Cem Altun'la e, bu koşuyu galip gelmesini bekliyorum. Bu kısa mücadelede benim bankomdur. Evet, ciddi rakibi dört nolu Denizhan olacaktır Görkem Özçelik'le ikili için değerlendirebiliriz. Bir de Harlan Drak Ayhan Kurşun'la e, ilk defa dektör oldu. Biliyorsun Ayhan Kur yani yüz kırk günlük bir ara var. Aradan etkilenecek diye ben e, bir Luxor temsilci. Çünkü Luxor temsilci çimde daha başarılı. Tamam, kumda da Başarılı koşan e, orijinleri vardı. E, ben ikincilik şansı olduğunu düşünüyorum. Yani çıkıp kazanabilir, onu da bilemiyorum. Tercihse bırakırım. Ben bir nolu safkanımızı banko tercih yapacağım. Arkasına iki ile dördü bağlayıp bir ikili deneyeceğim. Eğer bütçemiz doğrultusunda bir iki dörtte değerlendirebilirsiniz. E, tabii ki bu da sizin bütçeniz doğrultusunda benim fikrimce bir nolu safkanımız kazanma bende çok yakın. Evet, altıncı koşumuza devam edelim. beş ve yukarı Arapların şartlı beş iki bin yüz metre sentetik kuma çıkıyor. beş safkanımız yer alacak. Birinci altılılarımızın son ayında evet baktığım zaman Tolga Yıldız'da Sülümbike yani benim gözüme çarpan, yani bu grubu da iyi yakalamış gibi görünüyor. Ama tabii ki burada dört nolu e, Ezer Döver Ayhan Kurşun'la bir nolu Nakış Özcan Yıldırım'la sonları çok kuvvetli. Nakış da üst üste yaptığı iki bin yüzü kazandı. iki bin iki yüzü kısa vade altıyı kazandı. Yani yazmamak olmaz. Yani burası da bende beş, dört ve bir şeklinde oluşan bir sıralamam oldu. Bekalp'e gelince Berkalp'e Görkem Özçelik'le e, yani ilk defa buluştu. Çıkıp liderlik alır mı e, izleyip göreceğiz. Son koşuları iyiydi. Güzel bir birincilikle ben geri planda bıraktım. E, burada benim sıralamam beş, dört ve bir şeklinde oluştu. Evet, yedinci koşumuz şartlı dört, dört yaş Araplar iki bin yüz, iki bin metre sentetik kuma çıkacaklar. Evet, burada da altı safkanımız yer alıyor. Burada da e, benim tercihim e, burada üç nolu Fuat Ağa, iki nolu Eliktay, bir nolu Dündarzade ve dört nolu Kahraman Efe diyeceğim ben. iki, üç, bir, dört benim bu koşudaki sıralamam yedinci koşuda. Evet, sekizinci koşumuza geçelim. üç yaşlı İngilizler bir mailin bin dört yüz metre sentetik kuma çıkacaklar. Ee, buradaki bizim sıralamamız şu şekilde oluştu. üç nolu safkanımız Görkem Özçelik'te yedi, sekiz, dokuz ve on bir şeklinde oluştu. dokuzuncu koşumuz satış iki, dört ve yukarı İngilizler iki bin metre sentetik kuma çıkıyor. on dört safkanımız yer alıyor. Evet, burada e, benim banko ismim olacak. O da bir nolu Flandoz olacak sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan aktaracağım. E, İstanbul programı için sizlere önereceğim safkanlar bunlardı. Herkese bol şanslar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.